Abicim şu arabayı arabana yükleyeceksin. Gideceksin böyle evde kalmış milyoner kadınların evine, 2-3 milyon dolarlık evlerine gideceksin. Kapıyı çalacaksın. Şu kapı var ya, tak tak tak, otunu kesebilir miyim? Abicim deli misin nesin? Burada Amerika'da birinci sınıf insanlar, kadınlar, kadınlar hepsi hakim, savcı, doktor, avukat bilmem ne. Hepsi iki tane üniversite bitirmiş. Tüh. Erkekler ikinci sınıf insan, onu demek istiyorum. Deli misin nesin oğlum? Ben Amerika'ya geldim. İlk bulduğum iş kadınların evini temizlemek. Temizlikçi İdris Usta. Ne yapacaksın? İş yok abicim. Yani kadınlar burada baba olmuş baba. Sakın ola düşünme kadını döverim, tekme atarım. Kadınlar burada hep erkekleri dövüyor, tekme atıyor. Püh, bir de tükürük atıyor arkasında. Deli misin nesin abicim? Kadınlar krallığını kurmuş. O yüzden kimse Amerika'yı beğenmiyor. Sebebi o işte. Kadınlar patron patron. Abi ne yapacaksın? Kadınlara iş yapıyorsun, hepsi sana bahşiş de veriyor. Bakarsın abicim kadın senden bir hoşlanır. Hoşuna gidersin. Kadın sana der ki gel sana araba alayım. Gel benim evimde yaşa. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Bir anda böyle milyoner bir kadınla evlenirsin. Abicim artık kadın alıp altın alacaksın, düğün parasını vereceksin, gelinlik parasını vereceksin, mobilyasını alacaksın, bokunu alacaksın, ayakkabısını alacaksın. Tüh! Oğlum manyak mısın? Kadınlar erkeklere alıyor burada. Erkekleri arabasını da alıyor, ceketini de alıyor, elbisesini de alıyor. Akşam getiriyor, restoranta getiriyor. Onu size anlatmaya çalışıyorum. Anlamıyorsunuz hala daha. Çünkü sen takılmışsın taş iskelesinde, göremiyorsun. Ben sana yakında milyoner kadınları göreceksin. Kafayı yiyeceksin. İdris Usta ya takılmışsın bir yerde. Takıldın tabii. Ben sana o yüzden diyorum kafayı Amerikan kafasını yap. Ne zaman Türk kafamı masanın üzerine bıraktığım zaman tabancam 14'lüyü de bıraktım. Amerika kafasını aldım. Kırmızı şarap içmeye başladım. Oynamaya başladım. Arabamı değiştirdim. Her şeyimi değiştirdim. Yani ben size memleketi kötülemiyorum abicim. Yani Türk kafasıyla bir araba bile yapamadık ya. Onu demek istiyorum yani. Onun için kafayı Amerika kafası yapacaksın. Tak diye hemen Türk arabası da yapacaksın peşine. Yani kendimizi geliştireceğiz, geliştireceğiz abicim. Adamların yaşantısını ben size gösterdikçe deli oluyorsunuz. Gördünüz mü? Çiçeklerin, çimlerin, ağaçların içinde hepsi ya. Hepsinin altında da süper süper araba var ya. Acayip bir şey. Anlatamam sana ha. Neyse arkadaşlar. Ben de fazla konuşmayayım abicim. Kendime geldim şöyle. Evime müşteriler gelecek. Evime bakmaya başladılar. Evimi markete koydum ama tam evi bitirmedim. Bitirmeden markete koydurdu Veli Lady'm. İdris Usta dedi bu evi dedi bazı babalar dedi kaçırmayacak dedi. Hemen dedi alacak dedi. Bittikten sonra size içerisini de göstereceğim arkadaşlar. Ben de şu otları keseyim, kendime geleyim. Amerika'ya hoş geldin.
Hey arkadaşlar.
Hey, Kirby.
<laughs> Arkadaşlar işte bak Jimmy geldi, komşum Jimmy. Vallahi yemin ediyorum İdris Usta diyor. Amerika'da diyor ilk business'ım diyor ot kesme business'ım. Bana inanmıyorsan Amerikalı size İngilizce söyleyecek. Jimmy, welcome, welcome.
Welcome, Eddie.
Hey, tell about this business.
Welcome. I want everybody to know landscaping is a really good business. It's outside, it's fresh air. You can make good money when you're doing it, and it keeps you healthy. And look, it's beautiful.
Thank you Jimmy, thank you. İşte Jimmy diyor ki okula gidiyormuş bu. Okula, üniversiteye İdris Usta diyor hafta sonu diyor milyoner babaların evine gidiyordum diyor. Otunu kesiyordum diyor. Anlatamam sana diyor. İşte Amerikalı size konuşuyor. Püh, öküz kendine gel oğlum. Thank you, bye bye. <laughs>
Bye bye.